Geçtiğimiz günlerde Enis Kirazoğlu bir oyuncunun en büyük kabusu adlı bir video yayınladı ve videonun başında oyuncuların en büyük kabuslarının neler olabileceğinden bahsetti. Ve videonun ilerleyen kısımlarında ise asıl videonun konusu olan Little Nightmares 2 oyunu hakkında görüşlerini belirttiği bir video oldu. Beğendiği yanlarını ve beğenmediği yanlarından bahsetti. Ben de oyunun grafiklerini, sanat tasarımlarını ve oynanış biçimini beğendiğim için oyunu satın almaya karar verdim. Ama yaklaşık 5-6 saatlik bir oyun için 150 TL gibi bir fiyatlandırma görünce tabii ki de oyunu almaktan vazgeçtim. Little Nightmares 2'den fiyatından dolayı umudumu kestiğim için Little Nightmares 1'i araştırayım dedim. Birinci oyun ikinci oyuna nazaran fiyatı gayet uygundu. 31 TL gibi bir fiyatı olan bu oyunu almadan ilk önce Epic Games kütüphaneme ve Steam kütüphaneme göz atacağım dedim. Ve Epic Games kütüphanemde Little Nightmares 1'i bulamadım ve son çarem olan Steam geldi aklıma. Kütüphaneye dolaşırken bir anda karşıma çıktı. Önce oha dedim. Çünkü ben bu oyunu para verdiğimi hatırlamıyorum. Para vererek almamıştım. Hem de bana her zaman ücretsiz oyun geldiğinde, yani ücretsiz bir oyun olduğunda, ücretli de ücretsize düştüğünde telefonuma bildirim gönderen bir tane program indirmiştim. Programı uzun süredir kullanıyordum. Yaklaşık 2000 euro gibi bir de tasarruf yapmıştım. Programı açtım ve satın almaya geçmişime baktığımda bundan yaklaşık bir ay önce internette oyun satan bir firmadan ücretsiz bir şekilde kod olarak satın almışım. Ve bunu nasıl hatırlamadığıma ben de şaşırdım. Çünkü daha bir ay önce alınmış, yani yeni gibiydi. Ama hemen hemen her hafta 5 tane falan ücretsiz oyun bildirimi telefonuma geldiği için hepsini yani ben çok fazla ücretsiz oyun kütüphanesi toplayan biriyim. Her gelen ücretsiz oyunu asla ve asla kaçırmıyorum. Çünkü genelde çok güzel oyunlar oluyor. Epic Games olsun, Steam bazen yapıyor, bazı indie oyun satan siteler olsun, Ubisoft olsun, bazı siteler, hatta kod veren siteler bile oluyor. Aklımdan tabii bu kadar şey olunca aklımdan bu oyunda uçup gitmiş ve tabii ki de hemen oyunu indirdim Steam'den ve açtım. Oyun çok keyifliydi, çok eğleniyordum. Ta ki o ana kadar. Yaklaşık 1,5 saat oynadıktan sonra kendi kendime ben yoksa sıkılmaya mı başladım dedim. Evet, gerçekten sıkılmaya başlamıştım. Bu oyun beni baymıştı. Ben genelde oyunlardan baymam. Ve bir bakayım dedim ne kadar ilerlemişim. Bölümler sekmesi var, ne kadar ilerlediğime bir bakayım dedim. Ben 1,5 saattir oynuyordum. Sadece 40 dakikalık bölümü bitirmiştim. Ne dedim kendi kendime. Pek fazla ölmemiştim aslında. Ama zaman su gibi akmış gitmiş. Ve oyunun daha bitmesine 1 saat 20 dakika gibi bir süre Ve geri kalanını tabii ki de oynamadım. Bilmiyordum, sıkılmıştım, baymıştım çünkü ilk oynadığım korku temalı oyundu. Evet, Dark Souls ve Bloodborne gibi oyunların zorluğundan dolayı hiçbir zaman oynamaya cesaret edemedim. Korku teması benim için hiçbir zaman ilgimi çekmemişti. Ta ki Over the Garden Wall dizisi hariç. O benim gerçekten hayran kaldığım bir dizi. Gerçekten korku animasyon dizileri güzel olabiliyormuş lan lafını bana söyleten bir dizi. Ama bir dahaki oyun inceleme veya görüşlerimi belirttiğim videoya kadar tabii ki de bu oyunu büyük ihtimalle bitiririm. Ve sizlere oyunun sonuyla alakalı beğendim mi beğenmedim mi onun hakkında yorumlarımı yaparım. Ama şu anda tabii ki de oyunu bitirmediğim için bu yorumları yapamıyorum. Biraz başka konulardan bahsedelim, ne dersiniz? Sıkıldınız değil mi? Biraz da başka konulardan bahsedelim. Gerçekten benden başka şu oyunu merakla ve heyecanla bekleyen var mı? Oyunun ismi Little Devil Inside. 10 yıl sürdü, halen çıkmadı. Ama sonunda tarih verildi. 2021 yılının Temmuz ayında çıkacak bir oyun. Bağımsız bir stüdyo tarafından Unreal Engine oyun motoru kullanarak geliştirilmiş bir oyun. Ve bütün konsollara çıkıyor. Bilgisayar, Windows, Microsoft olsun, macOS olsun, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox, Google Stadia'da çıkıyor diye hatırlıyorum. Galiba ona tam emin değilim. Çıkıyor da olabilir, çıkmıyor da olabilir. Yanlışım varsa orayı düzeltirseniz ama bildiğim kadarıyla her yere çıkıyor. Ve oyun gerek keşfetme hismi, gerek animasyonları, gerek canavarları, gerek atmosfer değişikliği göstermesi, gerek aksiyon alanları, yani bu oyun her yeriyle kendini bana hayran bırakan bir oyun. Umarım ki sorunsuz, sıkıntısız çıkar. Biz de keyifle oynarız. Cyberpunk olayından sonra gerçekten uzun süre oyun beklemenin kendimde yarattığı hayal kırıklığını adım gibi hatırlıyorum. O yüzden bu oyunu da inşallah öyle olmaz. Umarım ki öyle olmaz. Söylemeden geçmeyeyim diyorum. Bundan sonra maalesef her gün video gelmeyecek. Nedeni ise gerek okuldaki gördüğümüz 7 saat ders günümün çoğunu alıyor. Onun dışında video yapmak her anlamda insanı yoruyor. Montajı olsun, içerik bulması olsun, videolarda kullanacağım fragmanlar, videolar ve fotoğraf içeren materyaller bulması bile gerçekten zor oluyor. Bir de bunların yanında hem film ve hem oyun sektörünü takip etmek de bir hayli yoruyor. O yüzden bundan sonra sadece haftada 3 video pazar yayınlayacağım. Pazartesi, çarşamba ve cuma günleri size de uygun olursa bugünlerde izlersiniz. Videomuz bu kadardı. Beni desteklemek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de beğen tuşuna yapıştırmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.